Ülkemizde trap müzik denince akla hangi müzisyen gelir?
Hangi müzisyen gelir?
Diğerlerine göre çok daha az yakan 90'lar müzik grubu hangisidir?
Hangisidir?
Dizel Çelik Ercan.
Volkswagen'ın en kötü modeli hangisidir? Hangisidir? Passat.
Dünya Postacılar Federasyonu'nun e-mail yerine geleneksel posta kullanımına teşvik ettiği yardım ve dayanışma kampanyasının adı.
Nedir abi?
Bir postada sen koy.
Bir astronot neden KPSS'ye girer?
Neden?
NASA başı bir işte çalışmak için.
Felsefe dersinin diğer ismi nedir?
Nedir?
Neden eğitimi?
Elbiseleri dikilmesi için değil yırtılması için götürdüğümüz esnafa ne denir?
Ne denir?
Tam terzi.